Harikalar Diyarı'ndan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yumurta toplama günümüz. Folluklardan yumurta topluyoruz diyelim ve bakalım ki neler var neler. Fizanımızın altında yumurta yok. Tepelerde yumurta yok. Evet, burada bulduk. Vay be, bu da ne? Arkadaşlar rengine bakın yumurtanın. Böyle biraz beyazımsı fakat biraz da maviye çalıyor gibi. Mavi yumurta mı bu? Evet arkadaşlar, mavi yumurta. Mavi yumurta. <laughs> Mavi bir yumurta, evet. Mavi bir yumurtayla karşınızdayız. 3 adet yumurtamız burada var. Üçünü de alalım. Bir adet de mavi yumurtamız var arkadaşlar. Yeni feriklerimizden yumurtaya çıkan tavuklardan biri olması gerek diye düşünüyorum. Hemen bakalım başka nelerimiz var. Buradaki tunus mu yatıyor? Bak, yumurta yok. Neysin patron? Patronum benim. Patron ne? Yanlış dedim ya. Yakışıklı. <laughs> Bu arada patron nerede? Patron da hemen yanımdaymış arkadaşlar. Yakışıklı burada. Patron hemen yanımda. Patron. Ne haber oğlum? Evet arkadaşlar şöyle bakalım. Bakıyoruz ve burada da 3 adet var. Allah sen ya, üstüme atlı. <laughs> Allah ben yiyecek. Evet arkadaşlar 3 adet de burada var. Burada böyle oturuyor. Yorulmuş. Pıtık pıtık pıtık. Bugün yumurta az gibi. Evet arkadaşlar burada da kaç adet var? 2, 4, 5, 6, 7. Sakin olun çocuklar. Bu da neyin nesi? Bu arada arkadaşlar bir adet de mavi yumurta bulduk gerçekten de. Feriklerimiz mavi yumurtluyor sanırsam. Bir tanesi. O da acaba hangisi diye düşünmüyor değilim şu an. Bir adet mavi yumurtlayan bir tavuğumuz var. Ama hangisi? Mavi mavi. Bir anda görünce aslında şaşırdım. Mavi. Mavi bir yumurta. Bizim sürüde yeni olması gerek. Daha önce hiç görmemiştik. İlk defa görüyoruz. Bakın masmavi. Biraz da yeşile çalıyor gibi. İranc beş yumurtalarımız da orada. Onları da alacağız. Evet. Evet arkadaşlar. Bayağı bir yumurta topladık.
Folluklardan yumurta topluyoruz. Üçüncü videomuzdayız. Üçüncü videoda mavi yumurta bulduk. Masmavi arkadaşlar. Daha doğrusu masmavi demeyeyim. Yalan olur. Mavi, yeşile çalıyor. Diğer video şeyle yumurtanın yanına koyduğum zaman belli oluyor gördüğünüz gibi. Burada da 4 adet İran yumurtamız var. Bunları da alalım. Alıyoruz. Aldık. Evet arkadaşlar, 4 adet İran yumurtamızı da aldık. Ve kümesimizden çıkıyoruz. Evet, bir adet mavi yumurtamızdan farklı olarak farklı bir şey göremedim. <laughs> Horozumuz tavuğun peşinde de o kadar dot dot. Dur oğlum dur. Dur. <laughs> Vallahi tutarsa. Tuttu. <laughs> Tuttu arkadaşlar, tuttu. Pist. Tuttu arkadaşlar. Diğer yandan şunu söyleyebiliriz. Bu yumurtalarımızın hepsi tamam ve farklı olarak iç aralarında bir adet mavi yeşil karışımı bir yumurta var. Ve bu güzel bir farklılık, güzel bir yumurta. Bu yumurtanın sahibini bulunca arkadaşlar çekimini yaparım. Sizlere de gösteririm. Şimdiden bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone değilseniz halen daha sağ köşede bulunan abone butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.